MLP küçük de olsa bir umut. Niye bana öyle bakıyorsunuz çocuklar? Ve Spike. Hı? Ha. Abla. Efendim canım. Acaba bir şey soracaktık biz aslında. Evet. Ha, evet dinliyorum tatlım. Acaba biz senden beraber Canterlot'a gidebilir miyiz? Evet. Ne? Sen delirdin mi? Ne? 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 Sen delirdin mi? Ah, olamaz, uyum elementim parlıyor. Hemen gitmeliyim ben ve benden Canterlot'tan gelemezsin. Burada konu burada kapanmıştır. Spike, Spike sen de bavulunu hazırla. Görüşürüz çocuklar. Of. Ya ama ya ben onun kuzeniyim, beni almıyor. Ona küstüm. Ablalar hiç almamış. Hı. Onunla Twilight ve Spike yola çıkarlar. Geriye kalan ise DJ ve Con da yola çıkarlar ama kaybolmuşlardır. Yollarını bulmak için bir telefoncu arıyorlardır ve telefoncuyu bulmuşlardır. Bilginize. Şöyle. Con, ben çok yoruldum. Ve hala bir ne yapabilirim? Neyse devam edelim. Ya hala bir telefoncu bulamadık. Hala, hala ve hala. Buldum. Tam arkanda. Yay!
Hemen arayacağım. Çok daralım, sen girer misin? Hiç de boyuma yetmiyor. Tamam, ben girerim. Dit dit dit. Sanırım bir şey unuttum. Bana şuradan bir pony... Pişt, bana şuradan bir ponar versene. Oha, ponar mı? Evet, ne varmış? Yuh, ne orada bir ponar yazıyor. Ne yapayım? Bir ponar. Haftalığımdan alıyorsun ya. Al. Sağ ol. Çık. Hey, bu dolar değil. Bana dolar vermedin. Ponar vermedin. Tamam tamam. Veriyorum. Bekle. Hı. Al. Opsa. Ops. Opsal. Hı. Bu telefon o kadar özel olmalı. Üç. Aa, sanırım yukarıya atacağım. Beni kaldırsana. Tamam. B. Kalk. Sen bana kalk diyemezsin. Aa, düşürdüm. Dur şimdi ben bir seçenekte yaptım. Hadi. Girebilirsiniz. Woohoo! Tut, tut. Evet. Evet, alo, evet, alo. Evet, Twilight, evet. Biz, evet, Prenses Twilight Sparkle biz kaybolduk kuzeninden birlikte. Şehman gelebilir misin? Biliyordum böyle bir saçmalık yapacağınızı. Elbette gelirim. Zaten daha çarpmıştım. Woohoo, geliyor. Çok daralım, geliyormuş. Oh, he, şöyle. Ha. Hı. Ha, çocuklar farkındaysanız 2 saattir evdesiniz ve aynı sokaktasınız. Ne? Bu evi Twilight Sparkle yok etti. Ve sonradan da bu telefoncuyu yaptım. Bir ponarda, bir ponarda haftalık her gün her gün haftalık almak nasıl bir duyguymuş? Parasını bitirilmek nasıl bir duyguymuş? Onun için sana bir ponar yazdım. Yo! Ya şunu geri alamaz mıyım? Bir düşüneyim. Elbette ki. Hayır.
Pekala pekala, suçumu anladım. Harika. Uf. Şimdi burayı yok edebilir miyiz? Çok sinir bozucu da. Elbette. Sanırım ben size Celestia beni çağırıyor. Böyle mi kaldı? Şaka yap şaka. Ben bir pınarımı alacağım. Twilight. Merhaba arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Evet, bu kadar. Şimdi abone olun lütfen ve videomu beğenin. Bay bay. Ev böyle mi kaldı ya? Yok oldu. Yok ol. Evet. Videoyu kapat. Ben bir bebeğim. Yay. Kapat.